Öncelikle herkese merhaba. Brother PJ-883 modelinin kurulumu ve kullanımı için bir video çekmek istedim. Aslında böyle bir yani çok da YouTube videosu çekme gibi bir alışkanlığım yoktur ama biz birkaç gün çok uğraştık. Uğraştığımız için de becerebildikten sonra herkes bizden faydalansın istedik. Kutunun açılımında bir tane data kablosu geliyor. Type-C kablosu, bir tarafı USB, bir tarafı Type-C olan bir kablo geliyor. Kabloyu güç kaynağı olarak da güç kablosu olarak da kullanabiliyorsunuz ama bize öyle söylediler daha doğrusu. İlkinde bir adaptör bulup yani tabletimizin, iPad'imizin bir adaptörünü ona takıp onunla çalıştırmayı denedik. İlk ışıkları yandı, sonra tekrar söndü. Bu arada bunun içerisinde normalde bataryayla kullanabileceğiniz, pil sadece laptop gibi bataryayla kullanabileceğiniz bir ürün aslında ama bataryası çok pahalı olduğu için biz tercih etmedik. Şöyle onu da göstereyim. Becerebilirsem. Zaten açıkmış. Şöyle bir laptop bataryası gibi bu bataryasının olması lazım. Bunun içi boş tabii şu anda. Bataryasını sorduğumuzda da yaklaşık ürünün yarısından fazla bir fiyatı kadar batarya ücreti olduğunu öğrendik. O yüzden kabloya bağımlı yaşamaya devam etmeyi tercih ettik. Şimdi ürünü ilk aldık. Daha sonrasında bir adaptör sorunu yaşadık. Adaptörü sonrasında bize tabii gönderdiler. Bir gün öyle beklemek zorunda kaldık. Çünkü elimizdeki adaptörler yetersiz geliyordu. Herhangi bir tabletin ya da herhangi bir şarj aletinin adaptörü olmuyor. 15 volt 4 amper bir adaptör gönderdiler. Anca onunla çalıştı. Her üründe olduğu gibi bunda da bir açma kapama düğmesi var. Açma kapama düğmesine basılı tuttuğumuzda cihaz açılıyor. Açıldıktan sonra şurada en sağda Wi-Fi ışığı var. Şöyle göstereyim. Wi-Fi ışığı eğer ki mavi yanıyorsa, koyu bir mavi yanıyorsa sadece Bluetooth bağlantısı. 3 saniye boyunca şuradaki Wi-Fi düğmesine basılı tuttuğunuzda 3 saniye boyunca basılı kaldığında buradaki ışık yeşile dönüyor. Bu sefer wireless'tan yani Wi-Fi'den bağlanıyorsunuz. Bir 3 saniye daha basılı tutarsanız eğer bu sefer turkuaza dönüşüyor. Turkuaza döndüğünde hem Wi-Fi'den hem de Bluetooth'tan bağlanabilirsiniz. Şöyle bir sorun var. Eğer ki tabletten bağlanıyorsanız, tabletten bağlanırken Wi-Fi üzerinden bağlanıyorsanız cihaza internet bağlantınız kesiliyor. Yani internetten işiniz varsa ilk önce internetten işinizi gördükten sonra bağlanmanız gerekiyor.
Biz tabii biraz teknolojiden uzak mı kalmışız artık, nasıl olduysa birazcık uğraştık. Şimdi uğraştığımız günler bize çok basit geliyor. Neden uğraşmışız diyoruz ama o an için o kadar çok zaman ve şey harcadık ki. Ya bir de bir tek başımıza değil, 2-3 kişi birden uğraştığımız da oldu. Tabii bu arada cihazın kafasını da karıştırdık. Bir sıfırlamak zorunda kaldık. Sıfırlamak için data kablosuyla, yani Type-C kablosuyla bilgisayara bağlanmanız gerekiyor. Bunun birkaç tane ayarı var. İşte vuruş derinliği, daha sonra kağıt özelliği seçme gibi. Hatta ismini bile değiştirebiliyorsunuz bilgisayardan. Ama bir bilgisayar, yani bir laptop ya da masaüstü gibi bir şeye bağlanmak zorundasınız. Tabletten ya da telefondan olmuyor. O ayarlarını yapmak için de driverları var. Driverlarını indiriyorsunuz. Driverları indikten sonra bilgisayardan Printer Setting Tool diye bir menü açılıyor. O menüden ayarlarını yapıp kaydedebiliyorsunuz. Onun için gene merak eden olursa tekrardan bir açıklama olarak not yazabilirim videonun altına. Dediğim gibi açtıktan sonra bağlantıyı yapmak için, Wi-Fi'den bağlantı yapmak için ben biraz önce bir video denemesi yaparken Wi-Fi'den bağlanmıştım. O bağlantıdan çıkayım. Şöyle kendi internetimize gireyim. Direkt 71542 PJ-883 benim cihazımın ismi. Ben değiştirmedim. Yani çok da lazım değildi ama değiştirmek isteyen olursa değiştirebilir. Wi-Fi tablosunda yenilediğinizde böyle bir şey çıkacak. PJ-883. Buna bağlanıp şifre isteyecek. Şifre de şu. 883 ile başlıyorsunuz. Daha sonrasında arkasında bulunan seri numarasının, burada yazıyor seri numarası, E ile başlayan bir seri numarası var. Seri numarasının son 5 hanesi 883 yazdıktan sonra son 5 hanesini de ekleyince Wi-Fi şifresi o oluyor. Bağlandıktan sonra aslında çok da bir şey yok artık. Yani sadece bu kısım. Biz biraz da işte adaptörün azizliğine ve o esnada adaptör bulmaya çalışırken ki, adaptörle anlaşmaya çalışırken ki işte sürekli ardı ardına bilgi göndermemizden dolayı birazcık kafasını karıştırdık. Biraz da ondan çok uğraştık sanırım. Kağıt kısmında da Made in USA, Amerikan malı bir Spirit marka kağıt var. Termal kağıt. Bunun elle yapı yani Elle şablon çıkarılırken kullanılan kağıdı var. Bir de termal yazıcıyla, yani yazıcı için olan bir kağıdı var. Onu kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Zaten teknik servisle de konuştuğumuzda onlar da kağıdın o olmasını özen gösterin dedi. Biz yanımızda Kores Hecto vardı, onu kullandık. Birkaç tane farklı markalar vardı, onları kullandık. Yani yıllardır çok memnun olduğum birkaç markayı kullanmama rağmen onlardan sonuç alamadık. Bir sürü kağıt harcadık diyebilirim. Ve her yerimizi şirinler gibi de boyadık. Masmavi olduk uğraşa uğraşa. Spirit'in termal kağıdı, şöyle göstereyim. Spirit'in termal kağıdın orta kısmındaki, bunda şu an yok ama şeffaf bir kağıt oluyor içinde. Onu çıkarıyorsunuz. Hatta var olandan göstereyim. Şöyle bir bunu çıkarıp atıyorsunuz. Bununla hiçbir işimiz yok. Arkasındaki sarı kalın olan kağıdı da elle çizmeyeceğimiz için o artık biraz arkalık gibi. Onu da böyle koparıp alıyorsunuz. Onunla da bir işimiz yok. Daha sonrasında şu iki arkadaş kalıyor. Ön tarafı ve kopya kısmı. Bu şekilde beyaz kısmı üste gelecek şekilde verdiğinizde ilk böyle bir şeyler yapıyor kendince. Bunun neden yaptığını bilmiyorum. Artık kağıdımı tanımaya çalışıyor ya da kendince mantıklı bir açıklaması var mı bu arkadaşım bilmiyorum. Kağıdı ilk verdiğinizde böyle bir ilk önce kendisi bir haznesine çekiyor zaten. Şu açma kapama ve Wi-Fi düğmelerinin arasında bir kağıt işareti var, ok işareti var. Ona bastığınızda kağıdı birazcık şöyle çıkarmanız gerekiyor. Böyle çıkardıktan sonra bu arada canlı olması gerekiyor çizgilerin. Yani çıkartacak olduğu çizgilerin canlı olması gerekiyor. Yani bende şu anda şöyle hazır bir şey var. Bunun normalde orijinali burada da göstereyim. Kara kalem çalışması bir resimdi. Şöyle bir resimdi. Bu resmi direkt bastığımızda yani oldu olmadı değil aslında ama bizim işimize yarayacak kadar canlı bir çıktı olmuyor.
Bunu anlatabilmek için biraz önce bir çıktı almıştım. Böyle bir çıktı oluyor ama vücuda yapıştırdığımızda, bunu aktardığımızda çok da bizim işimize yarayan bir şey olmuyor. Bir de ben bu kadar çok fazla hazıra alışkın değilim. Yani bunu yaparken mutlaka birbirlerine sokarım diye düşünüyorum. Üst taraftaki de programla grafik haline getirilmiş hali. Grafik haline de nasıl getirdiğimizi birkaç program var. Onların işte yani vardır mutlaka, bilenler daha fazla program biliyordur ya da şunu ne yapsam daha basittir diyenler olacaktır ama dedim ya, ben hep birazcık teknoloji uzağı bir insanım. O yüzden araştırarak daha yeni bulduk böyle birkaç program. Böyle iki çeşit işte, alttaki orijinal, üstteki de bizim grafik haline getirdikten sonraki çıktımız. Şimdi halihazırda var olan bu resmi bu şekle getirip öyle çıktı aldık. Bu arada eğer resim bu şekilde hazırlanacaksa bunu yani yönünü değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela sağa bakan bir şekilde çıkartacaksanız, eğer bu resim sağa bakıyorsa sağa bakan şekilde çıkartacaksanız sola bakan şekilde değiştirip ondan sonra çıktı alın. Çünkü çok eskilerden olanlar bilirler. Eskiden aydınger kağıdı ve kopya kalemiyle çıktı alırken tersten şablon çıkarırdık. Aynı onun gibi bir sistem var. Eğer yönünü dikkat edin. Birkaç defa çıkarttığınızda zaten artık alışacaksınız. Direkt bu resim için çıktı alıyorum. Bir sonraki videoda şöyle bir şey yapacağım. Biz hangi programı kullanarak, çok basit bu arada kullandığımız program, hangi programı kullanarak nasıl yaptık onu da göstereceğim. Çok basit bir şekilde 2 dakika içerisinde bunu yapabilirsiniz. Ayrıca bilgisayardan da Corel kullanıyoruz biz. Corel Draw kullanıyoruz. Corel'den de çıktı almak mümkün. Bunu da artık başardık. Ama onun için mesela data kablosundan beceremedik. Sürekli ben internetimi data kablosuyla alıyorum. Yani kablosuz internet kullanmıyordum masaüstü bilgisayarımda. Ama masaüstü ürünün içerisinden çıkan Type-C kablosuyla bilgisayara USB ile bağlantı yaptığımızda çıktı alamadık. O yüzden bir Wi-Fi modülü gibi bir şey taktık USB'den. Yani masaüstü bilgisayarların bağlantı, internete uzaktan bağlanabilmesi için kullanılan bir modül kullandık. Tabii laptop kullanan insanlar bunu almak zorunda değiller. Boyut olayını da gene grafik bölümünde anlatayım. Bir sonraki videoda anlatayım. Şimdi bir yazıcımızın çıktısını alalım. Nasıl yazıyor, ne yapıyor?
Şurada yazıcının ismini soracak. Eğer bilgisayarınızda başka uzaktan Wi-Fi ile bağlandığınız ya da Bluetooth ile bağlandığınız yazıcı varsa buradan bunu seçmeniz gerekecek. Biz işte her şey kablolu olduğu için bizde bunda sadece bizim yeni termal yazıcımızın ismi var. Bu şekilde seçip birkaç tane burada şeyleri var, ayarları var ama bunları oynamanıza gerek yok. Zaten çok da gerekli değil. Yazdır dediğinizde birazcık böyle bekleyip kendisi hazır olduğunda bize çıktısını veriyor. Birkaç gün bununla uğraşınca şimdi sorunsuz çıktı aldığımda gözlerim yaşarmıyor değil. Şöyle bir çıktı aldık. Ve benim için mükemmel bir sonuç bu. Çalışırken beni gerçekten çok rahatlatır. Bu kadar.